Yine Tanır Yassıhöyük'teyiz. 2021 yılında başlamıştık. 2023 yılı itibariyle çalışmalarımızı biraz daha hızlandırdık. Son geldiğimiz noktada artık milattan önce 6000 yılından milattan sonra 2275 yılına kadar uzanan yaklaşık 9 döneme ait bir tabakalanma tespit ettik. Bu yapılar da bizim Geç Demir Çağı adını verdiğimiz ve literatürde Ahamenit dönem olarak adlandırılan yapılarla bağlantılı. Özellikle Roma tabakalarının hemen altında tespit ettiğimiz bu yapılar bir açık avlu, iki birimli bir açık avlu etrafına yerleştirilmiş odalar ve bu odalarla hem mekan içlerinde hem mekan dışlarında son derece özenli yapılmış, farklı tipte taşların kullanılarak işlendiği döşemeli alanlardan oluşuyor mimari. Bu özellikleriyle zaten özel nitelikli bir yapı olduğunu anlayabiliyoruz. Ancak bizim için burada daha önemli olan bulgular mekan içi alan olarak adlandırdığımız yerde açığa çıkartılan serpantin, harzburjit ya da mermer gibi farklı taşlardan yapılmış 8 adet mermer tabak. Bu tabakların özelliği şu, son derece güzel, ince bir işçilikle işlenmiş ve benzerleri sadece Ahamenit yönetim yer merkezlerinde, saray yapılarında ya da daha erken Asur saray yapıları içerisinde ele geçen ve özellikle elit bir kesimin varlığına ya da kullanımına tahsis edilmiş olan prestij objeleri olması. Dolayısıyla hem bu objelerin varlığı hem mimarinin genel özellikleri buranın bir idari merkez olabileceğini, yerel bir yönetime ait bir bina olabileceğini gösteriyor.
Aslında çalışmalarımızda daha ilginç bulgulara da rastladık. Geç Demir Çağı'nın başları, Orta Demir Çağı'nın sonlarıyla tarihleyebileceğimiz daha alt dönem tabakalarında işlik ve depolama alanlarıyla bağlantılı bazı çukurlar ve silik bir mimari tespit ettik. Bu çukurlardan bir tanesinin içinden de 21 kilo kadar karbonlaşmış nohut örneği açığa çıkartıldı. Bu nohut tohumlarının içerisinde aynı zamanda buğday kalıntıları, üzüm çekirdekleri, daha kabukları üzerinde kurumuş üzüm çekirdekleri, kayısı çekirdekleri, sarımsak taneleri, hani bölgenin hem tarımsal potansiyelini hem tarımsal çeşitliliğini göstermesi açısından önemli veriler olarak kayda geçiyoruz. Daha büyük bir kısmı kesitin altında, çukur kesite doğru gidiyordu. Bu tür bulgular pek çok kazıda işte taneyle, avuçla, gramla gibi bulunabilir. Ancak böylesine 21 kilo ve daha fazlasının olduğu bulgular çok nadir ele geçen buluntulardır. Hatta bu buluntulardan özellikle sarımsak tanesini biraz daha önemsiyoruz. Koçovası sarımsağı coğrafi işaret almış bir sarımsak. Yani bu tarımsal üretimin en azından sarımsakla ilgili kısmında bölgede 2800 yıldır devam eden belki özel bir gıda olarak tüketildiğini düşünmek mümkün. Bu açığa çıkartılan çukur içerisindeki nohutlar ve diğer tarımsal üretim, yani tarımsal ürünler yaklaşık 2800 yıllık. Dolayısıyla bölgenin binlerce yıl süregelen tarımsal potansiyelinin ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor aynı zamanda. Çünkü biz biliyoruz ki Asur bir dönemde bölgeyi hakimiyet altına alıyor ve çevreye kurduğu kaleler aracılığıyla bu tarımsal üretimi yaptırtıp bu kaleler aracılığıyla depolayıp başka bölgelere aktarımını sağlıyor. Dolayısıyla bölge zaten Anadolu'nun dördüncü büyük ovası, Afşin Elbistan Ovası. Yani bu tarım potansiyeli ve çeşitliliğini de gayet güzel kanıtlayan bulgular olarak düşünüyoruz.